Biz dün akşam gerekeni konuştuk. Konuştuk mu? Konuştuk. En son kim konuştu? Hocamız. Hocamız ne derse aynısını yapıyoruz. Hadi.
Penaltı. Penaltıydı. Penaltı. Verdi.
Belediyespor 1, Spor 1. Şampiyon Çarşambaspor. Şampiyon Çarşambaspor A Ligi'nde.
Otur, otur, otur. Sakin. Oğuz geri gel.
Bugün gerçekten inanmıştık olaya. Bu hale getiren de bizdik. Şu an şampiyonluğu hak eden de biziz. Çok büyük emek verdiler. Sağ olsun bize, başta belediye başkanımıza, daha sonra başkanımız Hasan Gümüş'e, daha sonra da en büyük emeği veren Birol hocamız yanımızda her gün her dakika yedik, içtik, hep beraberdik. Hocamıza, emeği geçen topçu arkadaşlarıma Allah razı olsun. Ben buradan gittim, 20 yıl önce gittim, hiç şampiyonluk görmedim. Ama şampiyonluğum 20. yıl burada gelmesi beni gerçekten daha fazla duygulandırdı. Burada emeği geçen başta sizden bütün taraftarımıza Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz hepinize.
Bütün herkese, Çarşamba halkına, herkese, emeği geçen herkese, yüreği bizimle atan herkese binlerce kez teşekkürler. Çarşamba bunu hak etmişti, çocuklar hak etmişti. İnşallah daha ilerlere doğru devam ederiz.
Bizim tek sevdamız var Çarşamba Spor armaya açız.